Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale Balışeyh şeydeyiz. Kayı ceviz tesislerindeyiz. Tesis diyeyim çünkü şu gördüğünüz paketleme, kurutma ve paketleme tesisi. Birazdan içine doğru da gideceğiz. Burada değinmek istediğim, gerçeği söylemek gerekirse ideal, böyle beğendiğimiz bahçe. Biz bu seviyeye ulaşamadık. Burada kapı var gördüğünüz gibi. Güvenlik, tel çekilmiş. Daha sonra kamera sistemi, ayrıca mobil destek, GSM desteği var. Bahçe sahibi Ali Bey istediği zaman, istediği yerden, dünyanın her yerinden bahçeye ulaşıp kamerayla görebiliyor. Burası parselin küçük bir tarafı. Diğer tarafı yolun, şu gördüğümüz yolun üst tarafında. Birazdan bahçeye de gideceğiz. Gördüğünüz gibi konaklama, bayrağımız orada asılı. Hemen şu kısımda güneş panellerini görüyoruz. Burada elektrik güneş paneliyle sağlanıyor. Hem ev için, hem bahçe için, hem sondaj için. Onun için diyorum biraz gerçekten idealimizdeki, bakın çitteli böyle devam ediyor. Oradan öyle devam ediyor. Her taraf çitteli. Güvenlik güzel alınmış. Böyle geriden gelelim de dedik. Görünsün. Gerçekten güzel yapılmış. Buraya da güzel böyle Osmanlı, Selçuklu mimarisinde kullanılan tarzlarda işlemeler de eklenmiş. Kayı ceviz tesisleri diyelim yani artık gerçekten tesis, fabrika tarzında. Zaten ceviz bahçesi kurmak bir fabrika kurmakla eşdeğer benim gözümde. Hem masraf olarak hem yatırım olarak öyle. Burada görüyoruz. Hemen ilaçlama makinelerimiz burada duruyor. Burada şeyli, atomizerli, bu diğeri klasik hortumlu. Burada kurutma raflarımız. Gerçekten güzel bir tesis. Ne diyeyim yani, burada zaten örnek cevizlerimiz var. Burası hobi bahçesi gibi. Asıl olan bahçemiz diğer tarafta. Burası Fernor bahçesi arkadaşlar. Fernor olduğunu da söyleyelim. İyi tarım uygulamaları belgesi alınmış bir bahçe burası. Devlet ne istemişse onlar da yapılmış. İçeri giriyoruz. Biraz karanlık olacak ortam. Burada soyma makinesi, kurutma makinesi, paketleme. Daha istediğimiz verimi alamadığımız için bu bahçede. Bu bahçe şunu da belirtelim, bize ait değil. Ama biz buranın bakımını, budamasını, bu tür işlerini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapalı alan yeterli. Bir kısım güneşte kuruyacak. Daha sonra burada kuruduktan sonra en son soğutma diyelim artık veya içeride muhafaza işlemi yapılacak.
Güzel bir yeterli bu kadar alan yeterli. Yani burası saat bir şekilde 100 ton rahat işler. Daha bu bahçede 10 tonları göremedik de tozlaşma problemi var. Daha önce video çektiğim bahçe burası. Şu anda vaktimiz iyi. O yüzden güzel bir videoda çekmeye çalışıyoruz. Burada bir örnek eskiden dikilmiş farklı bir ceviz ağacımız var. Bu bölgede ceviz oluyor. Bu bahçe Fernor bahçesi arkadaşlar. Daha önce ziyaret etmiştik. Şimdi Ali Bey ile birlikte çalışıyoruz artık. Nasip olursa tozlaşma problemini aşacağız. Şöyle de burayı da alayım. Sonra bahçeye gideceğim. Ve şu arkadaşlar, bu bahçede doğru uygulamalar yapıldığı zaman Fernor geriye doğru kuruma yapıyor diyorlar. Bu bahçede kuruma yapmıyor arkadaşlar. Ama doğru uygulama yapılmadığı dönemlerde geriye doğru kuruma olmuş. Çünkü sonbahar erken donlarına denk gelmiş. Arkadaşlar şu anda bahçeye geldim. Daha önce çekmiştik. Ama böyle kafamız rahat bir şekilde çekememiştik. Acil çektik. Burada benim ilgimi çeken tabii ki şu güneş panelleri. Elektriğin güneş panelinden sağlanması. Enerjiye para harcanmıyor. Bir yatırım ve yıllarca kullanılıyor. Güneş panellerinden sağlanıyor. Hem sondajlardan diyelim. Burada tek sondaj yetmiyor. İki tane sondaj var. Bazı çalıştığımız başka bahçeler var. Onlarda 3 tane, 4 tane, 5 tane sondaj var. 150 dönüm iki tane ayrı çalıştığımız dağ bahçe var burada. Bu Ali Bey'in bahçesi en gelişmişi. İç Anadolu 5,5 yaşında bunlar. 7 çarpı 4, evet. 7 çarpı 4 dikim. Yanlış söylemeyelim. Tekrar bakıyorum. Şimdi ağaçlarla ilgili konuşacağız. Gördüğünüz gibi güneş panelleri. Oradan elektriğimizi aldık. Kablo gördüğünüz gibi geliyor. Burada yerin altına giriyor. Şu kablo elektrik kablosu. Ve burada sondaja ekleniyor. Burada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu gübre tankları iyi güzel hoş da katı gübre koyduğunuzda pek erimiyor. Ayrı bir kapta eritip sonra buraya koymanız gerekiyor. Burada pancar pompasıyla takviye yaparak suyu basınçlı bir şekilde bunun içine vererek basıncı artırarak karışması sağlanıyor ama bana yine de çok verimli gelmiyor. Hangisi verimli derseniz bir tonluk arkadaşlar böyle hamur kazanı gibi gübre kazanları var. Bir tonluk. İçerisinde hamur kazanı gibi böyle çeviren, şu şekilde çeviren ve gübreyi eriten kazanlar var. Bir bahçede o uygulamayı gördük. Çok da güzel, hoşumuza da gitti. Ya, o bahçe ile video çekemedik. Fakat sistem çok hoşumuza gitti. Burada iyi tarım uygulamaları Raporu mu diyeyim artık şeyi belgesi alındığı için burada gübre deposu, girişte güvenlik talimatları, her şey var. Burası gübrelerin bulunduğu yer. Şu anda anahtar yanımda değil arkadaşlar. Yani burada içeride 7 yani su sondajdan direkt de verilebilir de depodan da veriliyor. 10'ar tonluk 7 tane su depomuz var buranın içerisinde. Yani burası hem dinlenme hem fazla malzemelerin koyulduğu yer. Leonarditlerimiz duruyor. Onlar uygulayacağız. Burada organik madde düşük biraz. Genelde bu bölgede hangi rapora baktıysam %1'lerde ya da sıfırlı rakamlarda Leonardit'le güçlendireceğiz. Hayvan gübresinden genel itibariyle uzak duruyoruz arkadaşlar. Videolarımızı izleyenler görmüştür. Şu sıra aralarına, fidandan şu gördüğünüz sıra aralarına hayvan gübresi uygularsak uyguluyoruz. Onun dışında hayvan gübresini pek kullanmıyoruz arkadaşlar. Hayvan gübresi bizi gövde iç kurdu, manas kurdu. Burada bu bahçede de dikimde kullanılmış bir kısım ağaçlarda kuruyanlar olmuş manas kurdundan. Sonra sökmüşler, bakmışlar kökte şey var, manas kurdu var. Arkadaşlar burada bahçemize bakan arkadaşımız da yaklaşırsak yanına, o da kendisi su buluyor. Bu Kırıkkale Üniversitesi'nde de su bulmuş. Kendine has özel teknikler var. Onunla da görüşeceğiz. Onunla da bilgi alacağız. Su bulma. Çünkü ceviz bahçelerinde özellikle devletin desteğini getirdiği sular yoksa sondaj suyu falan bulmak çok zor. Her sondaj 20 bin liraya mal oluyor. Ve sonunda su çıkmazsa boşa gidiyor. Arkadaşlar burada bir yıl doğru uygulama yapılmayınca geriye doğru kuruma olmuş. Fakat onun dışında genel olarak geriye durma kurumalarımız yok. Onu da az çok bahsedeceğim. Arkadaşlar depoya az önce girememiştik. Bu 10'ar tonluk depolar. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Bak sistem burada hepsi birbirine entegre. Buradan gelip bahçeye doğru gidiyor. 3 tanesi burada, 3 tane, 4 tanesi de dışarıda. Burada toplam 7 tane. Buranın da içini çekmiş olalım dedik. Gübre bölümümüz açıksa. Burada her şey programın düzenli gidiyor ya, burası kapalıymış. Pancar makinemizde, <laughs> pancar motorumuz da çalıştı. Biraz bizi engelleyecek. Arkadaşlar bu ziyaretimizde burada gübreleme programında, ilaçlama programlarında ben şahsi kanaatim yanlışlara rastladık ki sonuç da onu gösteriyor. Bakın bu ağacı örnek göstereceğim. Bu ağaçta biraz yakın olmuş bu damlama borusu. Şurada görüldüğü gibi. Bence bu da yanlış. Kök boğazına su değdirmeyeceğiz. Ama ağacın canlılığı, meyvelerin iriliği, şöyle bakın. Küçük meyveler de göstereceğim. Şu kalibreyi bir görmemiz lazım. Şöyle avucumun içinde bakın, tavuk yumurtası büyüklüğünde ceviz. Genel olarak müthiş bir, şurada da var cevizler.
Müthiş bir irilik var bu cevizde. Bol, suyu bol aldığı için. Cevizi suya sıkıştırmayacağız. Şuradan da alalım. Burada da var. Bakın burada uygulandı mı? Çok fazla da kavlin kili de falan atıldıysa da bakın tertemiz olmuş. Kavlin kili yok şu anda. Ama güneş yanığı da pek yok. Asıl meselemiz burada. Güneş yanığı yok. Yine yaprakların arkasına her zaman kontrol edip bakıyoruz. Şıralanma hafif görüyorum burada. Varmış şurada bakın kırmızı örümcek ölmüş. İlaçlama yaptırdık buraya, yapıldı. İlaçlama tamam. Diğer ağaçlara da devam edeceğim. Su önemli arkadaşlar. Su bakın burada bir TV'de çıkan cevizden anlıyorum diyen arkadaşımız habire uzaklaştırmış ve bu sefer ağaçtaki gelişim ve ürünler küçük kalmış. Çift sıra yaptıysa mantıklı olurdu. İki sıra var ama dörde çıkarttırsaydı, yani birisi gene 60-70 santimde kalsa şu damlama borusunun şurada boru. Bir tanesi de şeyde kalsa iyi olurdu. Bu arada arkadaşımız geldi. Onun arkadaşlar burada şunu da çekeceğim. Bu şu an bakın su arama çalışması yapıldı burada da arkadaşımız örnek olarak sizlere de gösteriyor. Sadık Günay arkadaşımızın ismi. Kendisi Kırıkkale Üniversitesi'nde de su bulmuş birisi. Her yerde buluyor. Genelde %99'un üzerinde iyi tespitler yapıyor. Müthiş su buluyor. Resmi, gayri resmi bütün kurumlar Sadık Bey ile çalışıyorlar. Bu bahçenin de bakımını yapıyor aynı zamanda. Kendisi tespit ediyor. Daha sonra sondaj vurulduğunda çıkıyor. Her sondaj 20 bin lira. 20 bin lirasını çöpe atmaktansa böyle başarılı arkadaşlarımızla çalışmanız iyi olur. Telefon numarasını paylaşacağım açıklamalar bölümünde veya videoya da eklerim. Siz de ister bana ister Sadık Bey'e ulaşırsanız su tespiti yaptırabilirsiniz Sadık Bey'e. Sadık Bey ceviz bahçelerini seviyor. Ceviz bahçelerine su buluyor. Bakın böyle kendisi döndürmüyor şu anda çubuklarını. Bunu ben de kendim de test ettim. Bu çubuklar Allah'ın bir hikmeti. Suyu bir şekilde buluyor. Sadık Bey de bu işten anlıyor. Gerçekten güzel tespit yapıyor. Daha önce bu bahçede, başka bahçelerde de su tespiti yapmış. Şimdi Sadık Bey hem konuşalım hem gidelim. Şimdi bulduğunuz bahçelerden birkaç tane örnek verin. Ya veya bahçe ya da resmi kurum. Kırıkkale Üniversitesi'nde buldunuz değil mi?
Evet.
Orada kaç metreden çıktı, kaçlık su çıktı?
Ondan 135 metreden 40'lık su çıktı.
135 metreden 40'lık su Kırıkkale Üniversitesi'nde.
Evet. Artezyen yaptı kuyu.
Yani isim vermeyi pek sevmiyorum. Biraz şey yapılıyor ama bizi cephe alınıyor ama Sinan Kara'nın Yozgat'ta çektiği video var. Yozgat'taki bir Fernor ve Chandler bahçesi. Oradaki suyu da mı siz buldunuz?
Evet. Orayı da ben buldum. Doğru.
Ama <laughs> sizin reklamınız hiç yapılmadı. <laughs> Evet.
Yapılmadı, yok.
O bahçedeki suyu bulan da Sadık Bey, inanmıyorsanız bahçe sahibine ulaşıp sorabilirsiniz.
Bak şurada. Evet.
Evet, daha önce bulduğu, bakın sondaj kuyumuz burada. Daha önce Sadık Bey buldu bu suyu.
Evet, doğru. Burası.
Evet.
Evet.
Orayı tespit etti Sadık Bey ve
Doğru. 63'lük bir su var burada.
evet, 63'lük su zaten daha önce tespit etmişti.
Doğru.
Böyle tespitler yapıyor. Biz bahçemize tekrar çıkacağız. Sadık Bey'e ulaşıp telefon numarasını açıklamalarda tekrar ediyorum yayınlayacağım. Oradan göreceksiniz zaten. Sadık Bey'e ulaşıp destek alabilirsiniz. Elinden gelen yardımı yapar. Siz de Sadık Bey'i hem yol parasını hem de ne istiyorsa, çok bir şey istemiyor zaten. Duruma göre çok cüzi miktara buluyor. 20 lirayı çöpe atmaktansa Sadık Bey'e 200 lira, 300 lira, 500 lira vermek daha mantıklı olur. 20 lira çünkü bir sondajı vurdurmak. Öyle değil mi Sadık Bey?
Doğru.
Kadir Bey'in bahçesine gittik. Kaç sondaj vurulmuştu? Ara sıra bak ya, utanmaya gerek yok.
Kaç?
<laughs> Telefona doğru bak abi.
3, 6 kuyu.
6 kuyu. Kaçını sen vurdurdun?
Üçünü.
Üçünü.
Üçü de.
Diğer üçünde kaç tane su çıktı?
Üçünden de çıktı.
Sizin vurduğunuz 3 tane de çıktı.
Çıktı.
Diğer üçünü siz tespit etmediniz. Diğer üçünü hiç çıkmadı.
Onlardan su çıkmadı. Çıkmadı.
Bomboş.
Boşaldı. Evet.
Bakın 3 kuyu, toplam 6 kuyu var. Üçünü tespit ediyor ve hepsinden su çıkıyor. Diğer üçünü tespit eden arkadaşın ettiği kuyulardan bir tane su çıkmıyor.
Heh. Çıkmadı.
20, 40, 60 bin lira çöp. Sadık Bey'e <laughs> 500 lira verseydi <laughs> 60 bin lirası cebinde kalacaktı.
Alırdı.
Yani o tür durumda 5 bin lira versen ne olacak? 55 bin lira cebinde kalacak.
Evet. Doğru.
Ben şöyle bir bahçeyi dolaşayım.
Hı hı.
Kısa. Arkadaşlar burada birincisi su damlamadan çok uzakta. Bir de artık toprak işlene işlene bakın bu kısım şöyle elimde göstermiş olayım. Sırt olmuş. 10-15 santim 20 santimlik bir sırt olmuş. Olması iyi, bizim için sorun değil. Ama ona göre sulama yapmak lazım. Suyu verdiğimizde sırttan aşağı aralara akıyor. Aralara aktığı için de şimdi ürünü de göstereceğim. Bakın bahçede benim görebildiğim bu yıl şu ağaçta doğru düzgün sürgün yok. Yani şurada az bir sürgün var. Bu da 70 santimetrede de bir sürgün. Yani bizim istediğimiz burada en azından 2 metre 3 metre sürgün. Kırıkkale'deyiz, tam İç Anadolu ama yine de gelişimin çok çok süper olması lazım. Burada bakın az önceki cevize göre kalibreler küçüldü. Şurada ceviz var. Daha da küçükleri var. Çünkü ağacın bakın şu kısmına hiç su gitmiyor.
Çok uzağım.
Yani 70-80 santim 1 metrelik arada damlama borusu şu kısımda. Su geldiğinde bakın şurada göstereyim, bu elim ucunda su geldiğinde bu tarafa, sırtın bu tarafına akıyor. Ağaçtan tarafa akmıyor. Kök bazına su değdirmeyeceğiz ama ağaca da su vermek zorundayız. Avustralya'daki burada suni tozlama çalışması yapmaya çalıştı bu arada, ondan bahsedeyim. Biraz bana göre tam yeterli olmamış. Yani bu 7 metrelik aralara çekmek gerekirken ağaçların üzerine ya da Sıra 4 metrelik üstlere suni tozlama çalışması yapılmış. Şurada da var. Pek başarılı olmadı bu yıl. Suni tozlama çalışmasını nasip olursa bu sene birlikte yapacağız. Bu bahçede bir tane ürün dökmemeyi planlıyoruz. Burada daha da kalibrenin küçüldüğünü, burada bakın arkadaşlar, neyden bahsettiğim daha net anlaşılsın. Kalibre iyice küçülüyor. Şurada yakından olunca belli olmuyor ama avucumun içinde tam belli. Şöyle artık baş parmağımdan az bir şey büyük. Bu piyasa değeri olmayan kısımdaki cevizler bunlar. Şunlar öyle yakından bakınca büyük gibi ama şöyle baş parmağımı koyduğum zaman üzerine küçük. Kalibre küçük, piyasa değeri yok. Ama bahçe Kırıkkale'de tam bu seviyeye getirmek de çok zor. Bunu da kabul ediyoruz. Ama yine de başarılı bir bahçe olarak görüyorum. Budamada hafif sıkıntılar var. Burayı evet, burada da su güzel almış. Burada da kalibreler güzel. Yani bahçenin tamamında değil. Su işte ağaca doğru akıp yakına su döküldüğü zaman ağaç hem kendini hem cevizleri besliyor. Ama suyu net alamadığı zaman cevizler büyümüyor. Burada problemimizin bir tanesi su var, sulama var ama uzak kaldığı için ağaçlar suyu alamadı. Şurada da suni tozlamamız var. Ha, pek bunda çok fazla faydası olmadı. Biraz daha düzenli bir şekilde vereceğiz. İkincisi ağaçları geliştiremememiz. Üçüncüsü de kalibrelerin küçük kalması. Besleme müthiş. 5,5 yaşında. Sen her dikimden beri buradasın.
Evet, doğru. Evet.
Şöyle yüzünü de almış olayım. Şey olmasın. Heh, şöyle gölgede şey olmaz.
Evet.
Geriye doğru kuruma hiç oldu mu?
Geriye doğru.
Yani sürgün mesela şurada göstereyim. Bu yıl sürgün vermiş. Şöyle gösteriyorum. Bu sürgün yeniden tomurcuk patlatma zamanı. Nisan-Mayıs aylarında bu sürgünlerin kuruduğunu hiç gördün mü?
Olmadı.
Bir defa mı oldu?
Evet. Hı hı.
Bir defa oldu. Hiç olmadı demeyin. Bir defa oldu. Ama o zaman yaprak döktürecek, sürgünleri pişkinleştirecek bir uygulama yapmadıydınız.
Yapmadık, doğru.
Ha.
Evet, yap.
Sonrasında bu dönemden sonra suyu zamanında kesme, sonra sürgünleri pişkinleştirme, yaprağı dökme uygulaması yaptıktan sonra hiç geri doğru kuruma oldu mu?
Olmadı.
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 Olmadı, yok.
Arkadaşlar şimdi burada Sadık Bey burada çalışıyor. Bir çıkarı yok. Bahçe onun değil.
Yok.
Yani sadece çalışıyor, yevmiyesini alıyor, maaşını alıyor, o tür bir çalışma yapıyor. Yoksa olmuş olmamış umurunda değil. Umurunda tabii de yani şey olarak söylüyorum. Bir karı zarar olmayacak.
Evet.
Yani yalan söyleyecek hali yok, onu demek istiyorum.
Yok yok. Evet.
Arkadaşlar son zamanlarda Fernor bahçelerinde geriye doğru kurumalardan bahsediliyor. Bu bahçede zamanında doğru bir şekilde yaprak döktürecek, sürgünleri pişkinleştirecek uygulamalar yapıldığı zaman bir tane geriye doğru kuruma olmuyor. Siz buna inanmayın. Bu bence Amerikalıların, Chandler'cıların popohladığı bir şey. Chandler 5 para etmez bir ceviz. Bizim bahçemizde Chandler, yani beni zorla siyasetçiler gibi böyle <laughs> Nutuk verdirtiyorlar. Böyle konuşturuyorlar ama harbi diyorum. Abi hiç Chandler tattın mı? Şöyle bir daha şey yapayım. Chandler hiç yedin mi?
Yedim ama hiç tadı iyi değil.
Kauçuk gibi değil mi?
Böyle sünger gibi.
Kauçuk kemiriyorsun gibi.
Hı hı.
Yani sünger gibi, kauçuk dedim sünger.
Evet. Lezzet olarak hiç sıfır.
Bu bahçeden yedin nasıl?
Bu çok güzel tatlı bir şey.
Yerlilerle nasıl? Sen sürekli buradasın, onun için soruyorum.
Ben buradayım. Evet.
Yerliler mi bu mu? Lezzet.
Bu iyi.
Bu daha iyi değil mi yerlilerden?
Bu iyi. Bu kaman bile iyi değil.
Yani ya yağ oranı olarak, lezzet olarak, haz olarak arkadaşlar gerçekten Türkiye'de de Fernor bizim babamızın malı değil.
İyi değil. Yok. Yok. Yok.
Fransız kökenli. Keşke bizimkiler daha güzel olsa.
Olsa mı?
Ama yani yerlilerden Maraş18 benim favorim. Yabancılardan da Fernor. Açık net diyorum. Benim bir karım yok. Benim bahçem de Chandler. Kendi bahçemi kötüleyecek halim yok normalde. Ama tat, lezzet, ticari manada ileride Fernor bahçesi daha çok tutacak. Geriye doğru kurum oluyor diye bir yaygara başlatıyorlar. Sosyal medyada, başka yerlerde. Arkadaşlar bu hikaye. Bunu biz bugün de konuşmuyoruz. 2 senedir, 3 senedir habire Fernor geriye doğru kuruyor, geriye doğru kuruyor. Son zamanlarda da bazıları video çekmeye başladı. Yani bu bahçedeyiz diye bu konuya da değiniyorum. Özellikle iş olsun da adam video çekti ona cevap veriyor manasında değil. Ben bu bahçede zaten daha önce de video çektim. Fernor geriye doğru kuruma yapmıyor. Burada Chandler da geriye doğru kurur müdahale yapılmazsa. Fernor da kurur çünkü sonbahar erken donları burada taze sürgünün hepsini kurutur. Onun için biz burada benden önce de uygulama yapılıyordu. Biz de birlikte uygulama yapacağız. Azot yüklemesi yapacağız, mikrobesin yüklemesi yapacağız. Sonra yaprak döktürecek uygulamalarla yaprağı döktüreceğiz. Geriye doğru kurumalardan kurtaracağız. Burada bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani Fernor'la ilgili bizim bir çıkarımız yok. Fernor olsa da olmasa da bu bahçe zaten vardı. Bu bahçe 5,5-6. Yaşına girecek Kasım ayında yaprak döktükten sonra. Burada bir çıkarımız yok. Ama gerçeği anlatmak zorundayız. Bir Fernor düşmanlığıdır gidiyor. Benim de favori cevizim. Seviyorum Fernor'u. Tat, lezzet. Gerçekten Chandler'ın bir de iç doldurma problemi var. Chandler'a sürekli su vereceksiniz. Arada bir de sallama sulamayı vermezseniz hayatta iç doldurmayacak. Gece gündüz gübre vereceksiniz. Ha, yine de içini doldurmayanlar olacak. Fernor'da öyle bir durum yok. Bu önümüzdeki sezon bu hiç gübre vermesek bura gene içini doldurur. Yeter ki suyu düzenli verilsin. Fernor'un böyle bir problemi yok. Ama Chandler'da 10 tane kırın 3-4 tanesi içini doldurmamış çıkacak. Çoğu bölgelerde böyle. Gece gündüz habire gübre veren, ilaç verenler hariç normal vatandaşların yetiştirdiği cevizlerde hiç olmazsa %30, %40 iç doldurmuyor arkadaşlar. Bahçe sahibimizle de yine konuşuruz. Gerçi Sadık abimiz de biliyor bahçeyi. Yani geriye doğru kuruma yok arkadaşlar. Burada yok. Yani yeter ki doğru uygulamalar yapın. Sadık Bey, siz talep gelirse su konusunda yardımcı olursunuz.
Oluruz.
Tabii.
Olur.
Yani cevizci arkadaşlarımız su konusunda çok sıkıntılı zaten.
Evet.
Hepimiz sıkıntılı. Ben de sıkıntılıyım. Herkes sıkıntılı.
Yardımcı olur.
Yani dünyanın suyu bulundu burada değil mi? İki sondaj.
Evet.
Ya yine yetmiyor, yine yetmiyor.
<laughs> Yeter.
Yani yine bulunacak, yine sondaj vurulacak. Çünkü ilerleyen yaşlarda su ihtiyacı artacak. Yani şeyden geriye doğru kurumadan geçtik suya.
En sonunda da kapanış yapalım yavaş yavaş. Videoda biraz uzatmışız. Ama arkadaşlar şunu bilin. Chandler da olsa, Fernor da olsa sonbahar erken donu dediğimiz 20 Ekim'de veya daha öncesinde olan donlardan korumak için bu dönemlerde fidanlarınızı pişkinleştirmeniz lazım. Taze sürgünlerde kızıllıklar devam ediyorsa azot uygulayın, durdurun gelişimi. Gelişimi durdurmazsanız onlar sonbahar erken donlarında yanar. O singerimsi doku geriye doğru kurur. Bu Chandler olmuş, Fernor olmuş, herhangi bir ceviz olmuş fark etmez. Ama sürgünleri pişkinleştireceğiz, yaprakları olgunlaştıracağız. Ekim'in 10'unla 15'ine kadar yaprakları döktürmemiz lazım. Veyahut da en azından 3'te 2'sini döktürmemiz lazım. O durumlarda bir problem yaşamayız. Kırıkkale Balışeyh'ten. Balışeyh değil mi? Yanlış mı?
Balı şey.
Ha, Balışeyh mi? Balışeyh mi?
Balı şey.
Balışeyh, evet.
Evet.
Yanlış söyleme.
Kılevli köyü.
Klevli köyü. Ha, köyün ismini de.
Evet. Gökdere mevkii.
<laughs> Yo ya adres verme abi, tamam.
Onu da söyle. Ver ver olsun.
Klevli, Kırıkkale Balışeyh, Göktepe, Gökdere mevki, Klevli köyü.
Gökdere.
Klevli köyü Gökdere mevkiindeyiz.
Kılevli köyü.
Burada ceviz bahçeleri çok. En küçük bahçe burası neredeyse.
Evet.
30 dönüm 40 dönüm burada 2 aya iki tane bahçe gezdik, 150'şer dönüm.
Evet.
Evet, büyük bahçeler. İnşallah iyi olur. Bu yatırımların boşuna gitmesini gerçekten istemiyoruz. Bizim derdimiz bahçeler olsun, gelişsin, ülke ekonomisine bir katkı olsun, şu ithalatı durduralım. Bütün amacımız bu. İnşallah olacak. Gelecek bunu arkadaşlar, bu videomuzda burada bir belge olsun. Bu zaten YouTube'da duracak. Gelecek yıl bu bir bahçede tekrar video çektiğimizde nasıl Tarsus'ta budamada çektik, daha sonra da verimde de çektik. Hasatta gidebilirsek hasatta da çekeriz. Ne kadar ürün aldığını, geçen yıl 1,5 ton alındı, bu yıl en azından 8-10 ton ürün bekliyoruz. Nasıl ürün aldığını da göreceksiniz. Adamın bu yıl 5 ton kar olsa en kötü 20 liradan verse, vermez 20 liradan da bu yıl 25'ten aşağı ceviz veren olmaz. 5 tonda 125 bin lira. Yani <laughs> düşünün ki bana 3-5 kuruş vermiş ne olur 125 bin lira kar ettikten sonra. Bunlar büyük yatırımlar arkadaşlar. Büyük paralar kazanıyor. Bu 44 dönümde gelecek yıl 10 ton ürün alınırsa 250 bin lira para eder. Burası 30 liradan aşağı satmıyor da, öyle değil mi?
Evet. Doğru.
Sadık Bey, evet. 30 paketleniyor, 30 TL'den aşağı satılmıyor burada.
30 lira. Yok yok.
Evet ya, 10 ton alsa 300 bin lira.
Doğru.
Müthiş rakamlar.
Evet.
Şimdiye kadar alındığım en yüksek alınan ürün 500 kilo.
Evet.
Ya inşallah tozlama sorunu, besleme sorunu, gelişim sorunu bunları halledeceğiz. 5,5 yaş için ağaçlar çok kötü değil ama bize göre biraz daha gelişebilir, biraz daha uzayabilir. Kat yok burada. Tamam, modifiye lider gibi yapılmış ama katlar oluşmamış. Genelde bir kat, birinci kattan gobleye dönmüş. Hava güneş alacak şekilde biz bunlara budayacağız. Ağaçları zorlamayacağız. Bir yandan ürün alsın, bir yandan gelişsin. Biz zamanla bir yılda olmaz belki ama önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde ikinci katı, üçüncü katı oluşturur. Daha büyük verimler almaya çalışırız. Ama her şey Allah'a bağlı. Allah verirse olur. Bize sebepler düşer. Sebeplere sarılırız. Allah verirse olur. Vermezse tarımda ne yapsanız, kendinizi parçalasanız hiçbir şey yapamazsınız. Allah verecek.
Tekrar arkadaşlar Kırıkkale, Balışeyh köy ya <laughs> Kırıkkale, Balışeyh, Klevli Köyü, Göktepe mevkii.
Klevli Evet.
Değil mi? Göktepe mevkiini unutmadık. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.